Alanya Kent Konseyi Başkanı Nurhan Özcan, gazeteci, eğitimci ve yazar Abbas Güçlü'nün 4 Nisan'da video konferansta Alanya halkı ile buluşacağını söyledi. Daha öncesinde de Abbas Güçlü'nün Alanya halkı ile buluştuğunu hatırlatan Özcan, o zaman pandemi olmadığı için Alanya Kültür Merkezi'nde çok büyük katılımla bir konferans gerçekleştirilmişti. Şimdi pandemi nedeniyle biz YouTube üzerinden yayın gerçekleştireceğiz ifadelerini kullandı.
Daha öncesinde de biliyorsunuz Abbas Güçlü ile Alanya buluşmuştu. Daha öncesinde tabii ki o zaman da pandemi olmadığı için Atatürk Alanya Kültür Merkezi'nde bir söyleşi, konferans gerçekleşmişti. Çok büyük katılımla. Şimdi tabii bu pandemi nedeniyle biz internetten YouTube üzerinden bir yayın gerçekleştireceğiz. Ve Abbas Güçlü biliyorsunuz eğitim alanında çok büyük çalışmaları olan ve deneyimleri olan, görüşleriyle bize ışık tutan bir gazeteci ve yazarımız. Şimdi bu vesileyle yine pandeminin gençlere, eğitime ve ailelere ne gibi etkileri oldu, eğitimde ne kadar etkisi oldu? Biliyorsunuz pandemide en çok etkilenen kesim eğitim kesimi. Nedir eğitimde? Çocukların uzaktan eğitim görmesi, öğretmenlerin yapay bir camdan ders vermesi. Bu açıdan bu jenerasyon çok kayıp bir jenerasyon. Veliler açısından da evde çocukların ders almaları, takip edebilmeleri, bu konudaki sorunları dile getireceğiz. Pazar günü saat 17'de herkesi Alanya Kent Konseyi YouTube kanalından bunları izlemeye davet ediyoruz. Sorunlarını da aynı şekilde orada dile getirirlerse Sayın Abbas Güçlü burada yanıtlayacak.